Onu çok seviyorum ama neden hep bir şeyler eksik kalıyor? Arada bu lafı söylüyorsun değil mi? Belki de sen onu hiç anlamadın. Ya da anlamak değil, duyman gerekirdi. Freud bile çözemediyse biz ne yapabiliriz ki dediğini duyar gibiyim. Ama belki de mesele çözmek de değil. Kadınları anlamaya çalışmak yerine duymayı denesek ne olurdu? Bazen her şeyi doğru yaparsın ama yine de karşındaki kadının gözünde eksik kalırsın. Ve o da sana şöyle bakar. Sen beni hiç anlamadın. Evet, o an içinden bir şey kırılır. Çünkü bütün erkekler anlamaya değil çözmeye programlıdır. Ama kadın bir denklem değil, bir evrendir. Bir evreni anlamak için de önce kendini keşfetmen gerekir. Neden erkekler kadınları anlamakta bu kadar zorlanıyor? Aslında bu sadece kadınlarla alakalı değil. Bu belki de kendimizi anlamamızla alakalı olabilir. Belki de mesele anlamak da değil, duymaya gönüllü olmak. Çünkü kadınlar ne ister değil, ne hisseder sorusuyla başlamak gerekiyor bir erkek olarak. Bir klişe vardır, erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten. Yani sanki iki cins ayrı gezegenlerin canlıları gibi farklı. Aslında hepimiz aynı gezegende yaşıyoruz ama bazen konuştuğumuz diller farklı olabiliyor. Bir erkek ve bir kadın aynı olayı yaşayıp bambaşka şeyler anlayabiliyor. Hadi gelin size de tanıdık bir sahneyle başlayalım. Bir akşam düşünün, evdesiniz. Kadın bütün gün işte yaşadıklarından dolayı canı sıkkın, içini kemiren bir duyguyla mutfakta dolanıyor. Erkekse salonda koltuğa gömülmüş, televizyona dalmış. Kadın sonunda dayanamayıp içini çekerek salona giriyor. Yorgun ve dalgın bir sesle "Bugün gerçekten çok yoruldum, hiç halim kalmadı" diyor. Erkek gözünü televizyondaki maçtan ayırmadan "Yapabileceğim bir şey var mı?" diye soruyor kısaca. Kadın omzunu silkerek "Yok, boş ver" diyor aslında ama içinden "Lütfen anla, sadece sarılman yeter" diye geçiriyor. Erkek bunu duymuyor tabii. Peki deyip maça dönüyor. Kadınsa sessizce yanına oturuyor ama artık iyice üzgün. "Beni hiç anlamıyorsun" diye fısıldıyor kendi kendine. Ne kadar da tanıdık bir hikaye değil mi? Kadınlar çoğu zaman duygularını dile getirirken aslında anlaşılmayı bekler. Erkeklerse genellikle bir problem mi var, çözüm ne olabilir diye düşünür. Bu küçük senaryoda kadın aslında sadece yakınlık ve ilgi istiyor. Duygusal olarak desteklenmeye ihtiyacı var. Erkekse bunu bir sorun olarak algılıyor ve acaba ne yapabilirim modunda cevap veriyor. Kadın yapılacak bir şey olmadığını söyleyince erkek için o konu kapanıyor. Oysa kadının istediği çözüm değil. Bu örnek iletişim kopukluğunun minik bir özeti aslında. Erkekler kadınların imalarını, ses tonlarını, duyguların altındaki mesajları kaçırabiliyor. Kadınlar da erkeklerin bu doğrudan ve bazen duygudan yoksun görünen tepkilerine içerleyebiliyor. Sonuç, iki taraf da kendi gezegeninde yalnız hissediyor. Bir kadın sana kırıldığında genellikle şöyle demez: "Ben kırıldım." Der ki, "Sen hep böylesin." Ve sen de hemen kendini savunmaya başlarsın. Çünkü duyduğun şey onun duygusu değil, kendine yöneltilmiş bir ithammış gibi hissedersin. Ama işte erkekler genelde burada yanılırlar. Kadının ağzından çıkan kelime değil, İçinde taşıdığı duygu önemlidir. İşte o duyguyu okumayı bilmezsen sadece cümleleri çözersin ama ruhunu kaçırırsın. Kadın anlaşılmak ister, çözülmek değil, anlatmak değil, hissedilmek ister. Erkeklerse çoğu zaman acaba ne yapabilirim senin için der. Kadınlarsa neden beni görmüyorsun diye sitem eder. İşte bu kopuşun başladığı yer. Peki neden böyle? Neden aynı dili konuşuyor gibi gözüksek de kelimeler farklı anlama geliyor? Biraz bilimin ışığını tutalım. Son zamanlarda yapılan nörolojik çalışmalar kadın ve erkek beyinlerinin ortalama olarak bazı farklılıkları olduğunu gösteriyor. Mesela beynimizin duygu ve hafıza merkezi diyebileceğimiz hipokampüs ve amigdala kadınlarda ortalamada daha büyük. Bunun anlamı şu: kadın beyni duygusal deneyimleri daha güçlü kaydediyor. Detayları daha canlı tutuyor. Erkek beyni ise duygusal anları kaydetme konusunda biraz daha seçici ve gerektiğinde işe yarayacak bilgiyi sakla modunda. Bu yüzden yıllar sonra kadınlar ilk buluşmadaki giydiğiniz gömleğin rengini, söylediğiniz ufak bir sözü hatırlarken erkekler nasıl yani böyle bir şey konuşmuş muyduk diyebiliyor. Hafıza farkı yanlış anlaşılmanın zeminini hazırlayabiliyor. Bir de odaklanma meselesi var. Beynimizde gri madde ve beyaz madde denen dokular var. Araştırmalar erkek beyninde kadınlara kıyasla 7 kat daha fazla gri madde olduğunu, kadın beyninde ise 10 kat daha fazla beyaz madde olduğunu ortaya çıkarmış. Gri madde beynin tek bir işe derinlemesine odaklanmayı sağlıyor. Beyaz madde ise farklı beyin bölgeleri arasındaki bağlantıları kurarak çoklu görevlere imkan veriyor. Bu ne demek? Erkekler tek bir işe yoğunlaşmada ustadır. O işe gömülürler ve diğer her şey arka plana düşer. Kadınlar ise aynı anda birden fazla konuya değinebilecek, konular arasında hızlı geçişler yapabilecek bir beyin ağına sahiptir. Bir erkek tamir yaparken veya televizyona dalmışken sizin söylediklerinizi duymamasının sebebi sizi umursamadığı için değil, beyninin o anda tek bir kanala ayarlı olmasıdır. Bir kadın ise hem işteki sıkıntıyı, hem akşam yemeğini, hem çocuğun ödevini, hem de eşinin o anki yüz ifadesini aynı anda işlemden geçirebiliyor. Bu yüzden kadın konuşurken konu bir anda oradan buraya atlıyor gibi gelebilir erkeğe. Çünkü kadın zihni ağ şeklinde çalışır. Her şey birbirlerine bağlıdır. Tabii bu farklar tüm insanlar için %100 geçerli değil. Her birey farklıdır. Ama genel eğilimler böyle olduğu için iletişimde de farklı tarzlar ortaya çıkıyor. Erkek daha kısa ve çözüm odaklı konuşuyor. Kadın ise detaycı ve duygusal tonla ifade ediyor. Kadın için duygular ve detaylar konunun ayrılmaz bir parçası. Erkek için esas mesele nedir? Onu tespit edip sonuca gitmek önemli. Evrimsel psikoloji de bu tabloya kendi açıklamasını getiriyor. Atalarımızın yaşamına baktığımızda binlerce yıl boyunca avcı toplayıcı toplumlarda roller farklıydı. Erkekler av peşinde, sessizce iz sürmek, tek bir hedefe odaklanmak zorundaydı. Çünkü başarılı bir av hayatta kalım meselesiydi. Fiziksel güç ve hızlı karar belki ön plandaydı ama uzun uzun duygusal analiz yapma lüksü yoktu. Kadınlar ise topluluk içinde bir arada yaşarken Çocuk büyütürken, yiyecek toplarken iletişim ve empati becerilerini keskinleştirdiler. Tehlikeyi sezmek, bebeklerin ihtiyaçlarını anlayabilmek, grup içi uyumu sağlamak için duygu okumak ve çoklu görev yönetmek hayati önemdeydi. Sonuç, erkek ve kadın beyninin evrimsel yolculuğu biraz farklı patikalardan geçti. Bu da günümüze, davranışlarımıza yansıyor. Elbette modern insan artık av peşinde koşmuyor. Tüm günü kamp alanlarında geçirmiyor. Ama o eski program küçük de olsa içimizde bir yerde duruyor. Bir kadın akşam yemeğinde hiç konuşmayıp susuyorsa emin ol bu huzur değil. Bu sessizlik içindeki çığlığı saklar. Yorgunum der ama aslında demek istediği içimdeki yükü göremiyorsun. Sen senin için buradayım dersin ama o şöyle düşünür. Benim neye ihtiyacım olduğunu hiç sormadın. Erkekler çoğu zaman eylemle sever. Kadınlar ise anlamla. Bir erkek çiçek alır, tamir eder, yemek yapar ama bazen kadınlar sadece şunu sormanı bekler. Ya bugün seni biraz yorgun gördüm. İyi misin? Bu kadar. İşte o anda dünyası değişebilir. Konuyu sadece biyolojiyle açıklamak yeterli değil elbette. İnsan ruhu dediğimiz şey de devreye giriyor. Kadim felsefelere göre evrende her şey iki kutupludur. Yin ve Yang. Yin dişili, geceyi, pasif enerjiyi, Yang ise erili gündüzü ve aktif enerjiyi temsil eder. Biri olmadan diğeri asla olmaz. İkisi birbiriyle uyum içindedir. Yin Yang sembolünde beyazın içinde bir siyah nokta var ya, siyahın içinde de bir beyaz nokta var. İşte kadın ve erkeği de öyle düşünebiliriz. Her erkekte bir parça dişil enerji, her kadında ise bir parça eril enerji vardır. Zıtlıkların uyumu hayatın dengesini oluşturur. Psikoloji dünyasında da bu fikre benzer bir yaklaşım var. Carl Gustav Jung, Freud'un öğrencilerinden biri. Analitik psikolojinin kurucularından. Der ki, her erkeğin bilinç dışında bir anima, dişil ruh simgesi yani. Her kadının bilinç dışında bir animus, eril ruh simgesi vardır diyor. Yani aslında hepimiz karşı cinsin bir parçasını içimizde taşırız. Her erkeğin içindeki anima onun duygusal yanını, şefkatini, sezgilerini barındırır. Bir kadının içindeki animus ise mantık yanını, cesaretini, agresifliğini barındırır. Peki bu bize ne anlatıyor? Aslında bir erkek kadınları anlamıyorum derken belki de kendi içindeki kadınsı yanıyla da barışık değildir. Küçüklükten beri birçok erkek ağlama, kız gibi davranma bu ataerkil sözlerle büyüyor. Özellikle ülkemizde duygularını göstermemeyi zayıflık belirtisi saymayı öğreniyor. Oysa ki insanın dişil yanı da eril yanı da onun bir parçasıdır ve ikisi de sağlıklı bir ruh için gereklidir. İçindeki dişil enerjiyi reddeden bir erkek karşısındaki kadının duygularıyla baş etmeyi nasıl öğrensin? Jung der ki birey olgunlaştıkça animusuyla yüzleşmeli, onu kabul etmeli. Yani erkek içindeki dişil yönlere kulak verebilmeli, empati yapabilmeli, kırılgan olabilmeyi de öğrenmeli. Kadın da içindeki eril yönle, yani kendi gücüyle, mantığıyla barışabilmeli. İşte bu denge kurulduğunda, yin ve yang uyum bulduğunda iletişim de daha sağlıklı hale gelebilir. Belki de şöyle diyorsun, Freud bile çözmeye çalıştı bu soruyu. Kadınlar ne ister?
Cevabı hala bilinmiyor. Belki de asıl mesele bu değil. Yanlış soru olabilir. Belki de doğru soru erkekler neden bu kadar kolay kaçıyor derinliklerden? Çünkü erkek çocuklarına öğretilen şey şuydu. Kadın gibi ağlama, güçlü ol, erkekler ağlamaz, duygularını belli etme. Yani yıllarca duygu ifadesi bastırılan bir erkek ilişkisinde duygularıyla, o duygularla baş etmeyi nasıl bilsin? Kadınlar empatiyle düşünür, erkekler çözümle. Kadınlar sürece odaklanır, erkekler sonuca. Kadınlar hisset der, erkekler hallederiz der. Ama duygu hallederizle geçmez. Duygu yanındayımla şifalanır. Burada önemli bir noktaya değinelim. Kadınları anlamak otomatik olarak onlara her konuda hak vermek de değil. Erkekleri anlamak da öyle. Anlamak birinin perspektifini görebilmek, duygusunu hissedebilmektir. Bu empatiyle de mümkündür. Çoğu zaman erkekler kadınların duygusal tepkilerini abartılı buluyor. Her şeyi bu kadar büyütmek zorunda mısın diye düşünüyor içinden. Kadınlar da erkeklerin duyarsızlık olarak gördükleri bazı davranışlarını kızıyor. Nasıl da bu kadar umursamaz olabiliyor? Aslında burada iyi niyet değil, ifade şekli sorun yaratıyor. Kadın hissettiği yoğun duyguyu ifade etmeye çalışıyor ama erkek bunu bir çeşit suçlama ya da memnuniyetsizlik bombardımanı olarak algılayabiliyor. Erkek duygusunu belli etmediğinde ise kadın bir şey hissetmediğini sanıyor. Oysa ki belki erkek sadece kelime bulamıyor veya uygun şekilde kendini ifade edemiyor. Evet, işte iletişim kazaları böyle böyle oluşuyor. Trafikte nasıl dikkatli olmayınca kaza olursa, ilişkilerde de dikkat ve hassasiyet olmazsa duygusal kazalar oluyor. Bir taraf çok duygusal olmakla, diğer taraf kalın kafalı olmakla suçlanıyor. Bu suçlamalar kısır döngüyü besliyor. Erkek anlamadıkça kadın daha da üzülüyor. Kadın üzüldükçe erkek kendini daha da başarısız ve çaresiz hissediyor. Belki de uzaklaşıyor. Halbuki çözüm ne kadını fazla duygusal diye yaftalamakta ne de erkeği anlayışsız diye silip atmakta. Çözüm ortada buluşmakta. Belki de kadınları anlamak yerine önce erkeklerin içindeki eksik parçaları tamamlaması gerekiyor. Erkekler sevgiyi ispatlamaya çalışıyor, kadınlar bunu hissetmeye aç. İşte bu yüzden aynı cümleleri farklı dillerde söylüyoruz. Ve birbirlerimizin gözünün içine baka baka yalnızlaşıyoruz. Bir kadın gözyaşı dökerken sadece sarılmanı bekler. Emin ol, o sustuğunda en çok o konuşuyordur. Ama sen sessizliği tehdit sanırsın. Çünkü biz erkekler gürültüsüz fırtınayı anlamakta zorlanırız. Kadın içindeki duyguyu büyütür. An, detay, his, tonlama her şeyi kaydeder. Senin ona ne dediğinin hiçbir önemi yok. Nasıl hissettirdiğin kalır içinde. Bunca farklılığa rağmen erkekler ve kadınlar nasıl anlaşabilir? Cevap belki de basit ama güçlü. Empati ve iletişim. Bir erkek tartışma esnasında durup şöyle düşünebilir. Şu an partnerim kendini değersiz mi hissediyor acaba? Onun yerinde olsam neye üzülürdüm? Aynı şekilde de bir kadın da içinden diyebilir ki acaba sevgilim, acaba benim ifadelerimden dolayı eleştirildiğini mi düşünüyor? Acaba onun bakış açısından bu olay nasıl gözüküyor? Açık iletişim tahmin oyunlarını ortadan kaldırıyor. Kadınlar belki zaman zaman imaları bir kenara bırakıp duygularını daha net ifade etmeyi deneyebilir. Erkekler de duygularını saklamak yerine paylaşmayı deneyebilirler. Karşılıklı anlayış, tıpkı tango gibi iki kişiyle yapılır. Bir adım sen, bir adım ben. Unutmayalım ki sevgi dili diye bir şey var. Her insanın sevildiğini anlama biçimi farklı olabilir. Kimisi için ilgiyle dinlenilmek, sevilmek demektir. Bir başkası için ise takdir edilmek veya fiziksel temas, sarılmak, öpmek gibi sevilmenin ifadesidir. Bu yüzden sevgi dilini de öğrenmek gerekiyor. Belki erkek için sevgi sorunları çözmeye çalışmak ama kadın için sevgi duygularına ortak olunmasıdır. Bu farkı bilirsek birbirimizin sevgisini daha iyi anlarız bence. Peki erkekler kadınları nasıl anlayabilir? Cevap basit. Anlamaya çalışmayı bırak. Sadece hisset. Kadının yanında bir görev adamı olma. Sadece insan ol. Yorum yapma, düzeltme, yol gösterme. Sadece yanında ol. Dinle. Gerçekten dinle. Çünkü bir kadının en çok hatırladığı şey senin yanında ne hissettiğidir. Ona ne verdiğin, onun için yaptığın fedakarlıklar değil. Bunu ne kelime değiştirir, ne çiçek, ne jest. Sadece samimiyet ve varlığın. Ve sen kadınları anlamaya çalışırken belki de ilk kez kendi duygularını anlayacaksın. Kırılganlığını, korkularını, sevme biçimini anlayacaksın. Belki de ilk kez birinin gözlerinin içine bakıp ben de bilmiyorum ama senin için buradayım diyeceksin. Ve o anda kadın ilk kez kendini anlaşılmış hissedecek. Freud belki de kadınların ne istediği konusuna kesin bir yanıt veremedi ama bize çok güzel bir miras bıraktı. Merak etmeyi ve derine bakmayı. Jung, içimizdeki kadın ve erkeği dengeleyemezsek dışarıdakini de anlayamayacağımızı söyledi bize. Bilim beyinlerimizin farklı çalıştığını gösteriyor bize. Evrim ise hikayemizdeki bu farklılıkların nereden geldiğini gösteriyor. Erkeklerin kadınları anlayamaması bir yazgı değil, sadece çözülmemiş bir bilmece. Anlamak dediğimiz şey sevmekten de çok farklı bir şey değil. Sevdiğimizde anlamaya çalışırız ve anladığımızda daha da çok severiz. Kadınlar anlaşılmak ister çünkü anlaşılmak daha çok sevilmektir onlar için. Erkekler de anlaşılmak ister esasında ama bazen bunu dile getiremezler. Ama anlaşıldıklarını hissedince onlar da kendilerini güvende hissederler. Her şey karşılıklı. Öyleyse yapmamız gereken her iki tarafta da iyi niyeti varsaymak ve iletişim kanalını açık tutmak. Bazen bir adım geriye çekilip dinlemek, bazen içimizdekini daha da cesur bir şekilde ifade etmek. Kin biriktirmemek, geçmişe dönmemek. Çünkü seven kişi kin tutmaz. Bir problemin varsa o an anlatacaksın. Bunu içinde biriktirmemen lazım. 3 sene önce sen bana bunu yapmıştın dememelisin. Yani erkekler kadınları anlamaya çalıştığında kadınlar da biraz erkekleri anlamaya çalışmalı. İşte ortak noktada buluşulmalı. Erkeklerin aklında şu kalmalı. Anlamak aşkın başka bir adıdır. Karşındaki anlayamıyorum dediğin kişi belki de sana hiç öğretilmemiş başka bir dil konuşuyordur. O dili öğrenmek zor ama imkansız değil. Ve dilini öğrendiğiniz kişinin dünyasına adım attığınızda kendi dünyanızın da ne kadar zenginleştiğini göreceksiniz. Kadınlar sustuğunda esasında çığlık atıyordur. Erkekler konuştuğunda esasında ne hissettiğini hiç bilmiyordur. İşte bu iki yalnızlık aynı yatakta yan yana uyur bazen. Ama hala geç değil, hala kalpten dinlemeyi öğrenebiliriz.